Efendim iki masamız da gayet iddialı. Heyecanlı bir etap olacağını düşünüyorum. Ve Müge için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. Z ile başlar.
Ziyan. Z I Y A N.
Ziyan.
Zayi. Z A Y I I.
Zayi. Öyle bir kelimemiz yoktu ne yazık ki. Üç deneme hakkımız var Nurten.
Zayıf. Z A Y I F.
Bana da öyle geliyor. Zayıf olabilir mi? Neden olmaz? <laughs> Yani zayi bir tane i'de kalsak doğru bir kelimeydi. Vardı ama iki i'li bir zayimiz yok.
Bana da gelmedi.
<laughs> Zaten sen de söyledikten sonra ya bu işte bir terslik var dedin ama.
Öyle bir düşündüm ama.
<laughs> Efendim tabii ki alışılageldiği üzere <laughs> Nurten ve Nurcan o masa efendim dışarıdan almayı seviyor. Ama şimdi kendi hakkımızda da yapalım. Bakalım ne olacak sizin için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelime ekrana gelsin Nurten. Bakalım onun ilk harfi neymiş, buyursunlar. E ile başlar.
Erdem. E R D E M.
Deneyelim.
Erken. E R K E N.
Güzel.
Elken. E L K E N.
Elken. E L K E N. Var mı elken? Yoktu Müge. İki deneme hakkımız var. Bize bir harf lazım.
Etken. E T E K E N.
Etken olabilir mi? Neden olmaz?
Aldığımızı, verdiğimizi aldık.
<laughs> Hemen geri aldık. Güzel oldu. Nurten işin de çoğunu yapmıştık aslında.
Hiç gelmedi.
O T'yi oraya yerleştiremedik.
Evet, yerleştiremedim.
O elken de birazcık, ben bazen şey diyorum ya yarışmada, can havliyle gelen kelimelerden biri oldu.
Evet.
Efendim burada işimize yaramadı ama Müge doğru noktayı koydu. Kasayı da sekiz bin beş yüz liraya taşıdı. Şimdi o zaman Müge senin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş, buyursunlar. F ile başlar.
Fakir. F A K I R.
Gelsin.
Fikir. F I K I R.
Deneyelim.
İki deneme hakkımız var Nurten.
Fasıl. F A S I L.
Yardım eder mi bize fasıl? Maalesef.
Fir, fren. F R E N.
Birazcık kısa kalmış oldu. Forumdu. Bir çeşitlendiremedik. Belki bir forma deseydik.
Evet.
Değil mi Özkan? Oradan belki yakalayabilirdik. Ne yazık ki iki masamıza da bir şey veremedik. O halde şimdi Nurten için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana gelsin. Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çimen. Ç I M E N.
Gelsin.
Çakıl. Ç A K I L.
Çakıl.
Çanak. Ç A N A K.
Hmm.
Çıtak. Ç A T A K.
Çıtak. Son hakkımız.
Ço, çorak. Ç O R A K.
Son saniyede bir çorak geldi ki iyi deneme gibi. Neden olmasın?
Rahatladım.
Atakta bekliyordum.
<laughs>
O bana gelebilirdi.
Gerçekten çok hazır bir şekilde bekliyordu Müge. Ama burada dedi ki artık Nurten bu dört yüzü ben koyayım. Şimdi efendim sekiz bin beş yüz ve on bir bin yedi yüz elli liralardayız. Bu ya durumu birazcık eşitleyecek olan ya da birazcık bize avantaj kazandıracak olan puzzle kelimede sıra. Biliyorsunuz değeri dört bin liradan aşağı düşmeye başlar. İlk harfi gördüğümüz anda da butonlarımız aktif olur.
Tamam.
Heyecanlı bir noktadayız. Müge ve Nurten için. Üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesi geliyor şimdi. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Şimdiye değin hiçbir vakit demişiz, öyle başlar. Nurten,
Ömrü billah.
ömrü billah mıdır? Neden olmuş? <laughs> Ömrü billah biraz zor bir kelime olarak geldi.
Evet.
Birazcık değer kaybetti efendim ama neticede cevaplamış olduk ve iki bin lirayı kasaya eklemiş olduk. on üç bin yedi yüz elli liraya taşıdık. Tebrik ediyorum Nurten.
Teşekkür ederim.
Görevini yaptın.
Teşekkürler, evet.
Rahat bir şekilde şu anda seyredebilirsin. Şöyle bir Özkan'a bakıyorum. Özkan hallederiz diyor arkadan Müge, sen hiç merak etme.
Halledecek eminim.
Efendim ya halletmeli diyor daha ziyade. Hemen o zaman sizleri arkaya doğru uğurlayalım. Özkan'ı ve Nurcan'ı masalara alalım.
<laughs> Başarılar.
Yaparsın. <laughs>
Özkan biraz işimiz var.
Evet.
beş bin iki yüz elli ama eğer ki zaten sadece dört bin liralık bir puzzle kelimeyle bile yakalayabilecek bir fark, çok da önemli bir fark değil ama buradan bu işi çevirirsen benim yani şuradan tahmin ettiğim Özkan, Müge bunu bir on beş sene kadar anlatır diye düşünüyorum.
Yapar.
Bu senin için yarışmadan daha önemli bir fırsat gibi geldi bana. Bakalım ne olacak? Nurcan durumumuz iyi.
Evet.
Buradan şahane bir kasayla finale gelebiliriz.
Evet.
Nurten görevini yaptığı için bak ne kadar mutlu şu anda.
<laughs> Hissedebiliyorum enerjisini.
Efendim, değil mi? Geliyor, rahatlık geldi.
Evet. <laughs>
Vallahi keyifli bir etap olacak gibi. İkinize de şimdiden bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Ve hemen Özkan için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. P ile başlar.
Patika. P A T I K A.
Gelsin. Üç deneme hakkımız var Nurcan.
Patron. P A T R O N.
Deneyelim. Güzel.
Parola. P A R O L A.
Parola olabilir mi? Tebrik ediyorum Nurcan. Özkan'dan gelen ahı duyabildin mi? Ah.
Evet, duydum.
<laughs> Efendim Özkan yapardık ya dedi.
<laughs> Duydum.
Ama hiç önemli değil Özkan. Şimdi o fırsat sana da gelebilir. Gayet güzel yakaladık. Şimdi Nurcan senin için üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. S ile başlar.
Sandık. S A N D I K.
Gelsin.
Sessiz. S E S S I Z.
Sessiz. Tebrikler.
Teşekkürler.
Efendim bunu hakikaten beklemiyorduk.
Beklemiyordum.
Aniden geldi sessiz. Çok da güzel oldu. Kasaya bin altı yüz lira daha eklemiş oldu. Özkan, ne yapılması gerektiğini gördük.
Tekte.
Şimdi yapmamız lazım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Efendim Özkan için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. K ile başlar.
Kasaba.
K A S A B A.
A B A. Kasaba. Kontak. K O N T A K.
Hemen gelsin kontak. O ve N var.
Kriko.
Kriko mu? Bir kodlayalım Özkan onu.
Değil değil. İyisi de.
Yine de bir kodlamamız lazım.
<laughs> Tamamdır.
K R.
I K O. Ne? Krikon.
<laughs> İki deneme hakkımız var Nurcan.
Oy.
Koltuk. K O L T U K.
Gelsin bakalım.
Kaşkol. K A Ş K O L.
Olamayacak ama geldi Kaşkol'da.
Evet.
Neymiş? Kimyon.
Onu bilemezdim.
Bir kamyon demiş olsaydık mesela bizi ulaştırırdı.
Olurdu.
Yani Kriko'dan... <laughs> Efendim Kriko'nun eksik kalacağını anladı an oraya yeni bir harf ekledi.
Hiç aklıma gelmedi.
İyi ki krikot dememişsin Özkan. Yani o daha bir... Hani şey var ya, bazen çok seviyorum o karikatürlerde. Yanlış çok yanlış diye bir şey var ya. Gerçekten öyle bir durum olurdu. Burada efendim ne yazık ki iki masaya da bir şey veremedik. Birazcık neşelendik o kadar. Şimdi Nurcan için bu etaptaki son altı harfli lingo kelime ekrana gelsin. Bakalım onun ilk harfi neymiş, buyursunlar. Ş ile başlar.
Şanslı. Ş A N S L I.
Gelsin. Üç deneme hakkımız var Özkan.
Şahika.
Kodlayalım. Ş.
Adana. Hatay. İzmir. Kastamonu, Adana. Şahika.
Şahika gelsin efendim.
Böyle bir kelime var.
Var tabii ki, olmaz mı?
Şenlik. Ş E N L I K K.
L I K. Şenlik gelsin. Güzel.
Sevgim. Şevgim.
Şevgim mi? Şevgim.
<laughs> Nasıl olsa son hak.
Ş E V G I M galiba.
Evet. Şerbet.
Aklıma geldi sonradan.
Ben de bir
Benim için geldi.
Sonradan geldi.
şerbet olabilir diye düşünmüştüm ama efendim gördüğünüz gibi burada da iki masamıza bir şey veremedik. Yeni kelimeler türettik ama onlar da işimize yaramadı. sekiz bin beş yüz lirada kaldık. on altı bin yüz elli liradayız.
Oo.
Bir kapanmayacak gibi bir fark oldu. Ama şimdi sıradan gelecek olan puzzle kelimeyi bilip yine de iyi bir yerde bitirdik diyebilirsiniz.
Tamam.
Nurcan çok güzel bir tutarla kendinizi finale taşıyabilirsiniz. Efendim, üçüncü etabın on bir harfli ortak puzzle kelimesi geliyor ekrana şimdi. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Vagonların bölümlerinden her biri demişiz. K ile başlar.
Kompartman.
Kompartman mıdır? Değilmiş. Süre senin için devam edecek Nurcan.
Kompartman.
Tamam.
Kompartıman.
Kompartıman mıdır? Neden olmaz?
Kodlama.
Bu bende yoktu.
Orada bir orada bir ı, efendim oradaki bir ı burada bizim için iki bin dört yüz lira daha kasaya eklemesine e, yardımcı oldu.
<laughs> Güzel.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.